Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün kripto piyasası hakkında konuşacağız. Terra Classic, Investors Observer analizinden 66 gibi güçlü bir kısa vadeli teknik puan aldı. Tescilli puanlama sistemimiz, doğru yönde trend olup olmadığını belirlemek için fiyat hareketine bakarak madeni paranın son ticaret modellerini dikkate alır. LUNC, mevcut fiyatındaki madeni paraların %66'sından daha iyi bir yeni teknik analize sahiptir. Kısa vadeli büyümeye odaklanan ve sıcak ve modaya uygun madeni paralar arayan yatırımcılar, varlıklarını tahsis ederken kısa vadeli dereceyi özellikle alakalı bulacaktır. LUNC şu anda 30 günün en düşük seviyesi olan 0,00013949 1 dolar IN üzerinde 0,000033 dolar %23,80 ve 30 günün en yüksek seviyesi olan 0,00019426 dolar IN eksi 0,000022 dolar eksi %11,10 altında. Ek olarak, LUNC şu anki fiyatı olan 0,00017268 6 dolar ile son işlem ayı boyunca 0,00016536 6 dolar olan ortalama fiyatının üzerinde. Genel olarak, Terra Classic'in yakın tarihli ticaret geçmişi, tüccarların şu anda madeni para üzerinde yükselişe geçtiğini gösteriyor. Terra Classic'in 1 milyar 30 milyon 113 bin 835 dolar 84 centlik piyasa değeri bir madeni para için nispeten yüksek. Terra Classic'in piyasa değeri nispeten yüksektir çünkü en büyük 100 kriptonun piyasa değeri 1 milyar doların üzerindedir ve LUNC bu kriterleri karşılamaktadır. Bu arada, ortalama 24 saatlik bir süre içinde işlem gören 555 milyon 605 bin 121. 11 dolar değerinde kripto para birimi ile LUNC'nin ortalama hacmi yüksektir. Kripto hacmi, en çok işlem gören 100 kriptonun tipik olarak 24 saatlik bir süre içinde 100 milyon dolar değerinde kriptoya sahip olması nedeniyle nispeten yüksektir. Son 24 saat içinde LUNC'nin hacmi, takas edilen 105 milyon 314 bin 255 dolar 50 sent ile normalin altında. Terra Classic'in alt sınıfı dijital para, dijital para, itibari para birimleriyle aynı şekilde kullanılabilmesi için zaman içinde değer ve likiditeyi korumayı amaçlayan bir varlık, emtia veya para birimidir. LUNC'nin geçen ayki son işlemleri, ona kısa vadeli güçlü bir teknik puan veriyor çünkü son fiyat hareketi, tüccarlara kısa vadede madeni para üzerinde daha fazla yükseliş göstermeleri için sebep veriyor. Terra Classic (LUNC) ile ilgili tam raporu almak için burayı tıklayın. Evet arkadaşlar, bugünkü haber ve tahminlerimiz bu kadar. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Lütfen yorum kısmında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.